Herkese merhaba, Unutulmaz Tat kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle limonlu yoğurttan dondurma tarifim var. Çok lezzetli bir tarif. Limonlu dondurmamızın yapımına geçelim. Kabımıza üç su bardağı yoğurt, bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave edelim. Yarım limonun kabuğunun rendesini, yarım limonun suyunu ve dondurmamıza renk vermek için ise bir çay kaşığı toz zerdeçal ilave edelim. Zerdeçal dondurmamıza renk vermek için ilave etmeyi de bilirsiniz. Bu malzemeleri iyice özleşinceye kadar karıştıralım. Ve bu karışımımızı dondurmamızı donduracağımız kabımıza aktaralım. Ağzı kapalı bir kap olmalı. Birkaç defa masaya vurup ağzını kapatıp iki saat buzdolabında bekletelim. iki saat geçtikten sonra kaşık, mikser veya blender yardımıyla iyice pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra yeniden ağzını kapatıp buzdolabına koyacağız. O zaman her otuz dakika arayla beş defa karıştıracağız. Ondan sonra da beş altı saat daha buzdolabında dondurmamızı bekleteceğiz. Ve bu kadar dondurmamız hazır. Dondurmanın hazırlanışı bu kadar basit. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.